Herkese merhaba. Bugün İpek Reçber'le birlikteyiz. Kendisiyle Almanya'ya göç yolculuğu, Almanya'da yaşadıkları, Almanya'da hissettikleri, Almanya'da sevdikleri, sevmedikleri üzerinden doğaçlama bir sohbet yapacağız. Hoş geldin İpek.
Hoş bulduk.
Öncelikle klasik olarak biraz kendinden bahsedebilir misin?
Almanya'da, Köln'de yaşıyorum. Evet. <laughs> Öncesinde İstanbul'da yaşıyordum. Ya aslen Koçgiri, Dersim'de doğmuşum ama hiç orada yaşayamadım maalesef.
Hı hı.
İstanbul'da büyüdüm. Orada hem çalıştım hem müzikle eskiden beri, yani küçüklüğümden beri. Hani müziğe ne zaman başladım desem bilmiyorum. Yani hep müzik hayatımızda vardı.
Evet. Aslında ben sana hani bir sıfat koymadım da hani müzisyen İpek Reçber'le birlikteyiz diyebilirdim. Ama hani sen zaten kendini tanıtacağın için o topa ben girmedim.
Evet, çünkü <laughs> öyle başladık.
<chuckles> Evet.
Yani ben ne zaman başladığımı da bilmiyorum. Yani müzik hep bizim hayatımızda vardı.
Evet. Hı hı.
Yani aile, etraf, köy, öyle bir gelenekten geldim. İyi ki de müzikle büyümüşüz. Yani hem bana hem de müzikle büyüyen bütün insanları görüyorum. Gerçekten yani müzik, sanat, işte felsefe, spor, bununla yoğrulan insanların dünyaya daha çok güzellik kattığını görüyorum. Öyle düşünüyorum.
Kut nasibin giyme dedim, giydin mi? El sözüne uyma dedim, uydun mu? Seni bana vermediler, duydun mu? Bir kara zülfüne kullar olayım. Kut nasibin giyme dedim, giydin mi? El sözüne uyma dedim, uydun mu? Seni bana vermediler, duydun mu? Bir kara zülfüne kullar olayım.
İşte İstanbul'da da maalesef daha fazla, yani yirmi yedi yaşında, yaşım da ortaya çıktı bu arada.
Hmm. <chuckles>
<laughs> elli dört yaşındayım bu arada, göstermiyorum biliyorum.
Evet, göstermiyorsun.
Ee, buraya göç etmek zorunda kaldık.
<chuckles> Evet.
İşte yirmi yedi yıldır Köln'de yaşıyorum. İki tane.
Yani hayatının yarısı İstanbul'da geçmiş, yarısı da burada.
Tam, tam öyle oldu. Yani şu an tam ortasındayız, evet, yirmi yedi yıldır.
Tam ortasındayım diyorsun. <chuckles>
İki tane oğlum var. Yetişkinler artık. Onlar da burada okuyorlar.
Hı hı.
Müzikle iç içeler onlar da. İyi ki.
Onlar burada doğdu.
Güzel. Burada doğdular, evet, her ikisi de burada doğdu. Burada olmaktan da mutluyum. Tabii ki insan nerede doğacağına karar veremiyor, değil mi? Yani böyle coğrafya kaderindir denilir ama hani doğduktan sonra da hani aklımız yetince de kendi kaderimizi kendimiz çizmek için elimizden geleni yaptık.
Evet, evet. Tabii ki.
Yani çok böyle ah işte kaderdir, ne yapalım, kaderimse çekerim.
Evet. Hmm.
Çok bu moda girmeden hep hayatım boyunca doğru bildiklerimin arkasından koştum. Koşmaya da devam ediyorum, yani hala koşuyoruz.
Kendi, kendi kaderini tayin edenler sınıfındansın sen de, öyle diyelim.
Öyleyim, evet. Kolay olmuyor, olmadı, olmuyor ama güzel olan da bu ya.
Hı hı.
Yani güzel, insanın istediğini, ne bileyim hani tercihlerini, kendi tercihlerini kendi yapması, o tercihlerle yaşaması bence çok güzel, onurlu, onurlu da bir şey yani. Hani kimseye minnet etmeden, değil mi?
Evet.
Hani kimseye, yani yaşamımdan memnunum. İyi ki de gelmişim, buradayız, Köln'deyiz.
Çok güzel.
Yani böyle çok bir mağdur oynamayacağım. Ah işte gurbetlik, göçmenlik <laughs> falan filan.
Yani insan her neredeyse orayı en iyi yaşanılır kılmak gerekiyor. Öyle bakıyorum hayata. Bence doğrusu da bu.
Bir de günümüzde artık göçmenlik de dijitalleşme sürecinin <clears throat> olumlu anlamda etkilendi. Mesela ben çok yeni bir göçmenim. dört yıl oldu. Hiç kendimi göçmen gibi hissetmedim. Niye? Çünkü hep iç içeyiz. Yani ne zaman istesem annemi görüntülü arayabiliyorum, bir arkadaşımı arayabiliyorum.
Evet.
Direkt ulaşabiliyorsun. Şimdi altmışlı yıllarda gelen insanlar mektup beklerdi, telefon bile beklenirdi yani sıra. Biz şimdi onları yaşamadığımız için harbiden bunu şimdi romantizmini ya da nostaljisini yapmayalım.
Evet.
Yapamayız da zaten. İnandırıcı olmaz. Ben izninle şeyi sormak istiyorum. Yani ilk başta şeyden, hani Almanya'ya gelmek zorunda kaldık.
Evet.
O zorunda kısmını söylemek ister misin yoksa?
Ya tabii ki söylemek isterim. Yani biz Türkiye'de, hani ben demin dedik ya coğrafya kaderindir diye. İşte ben Kürt ve Alevi bir ailenin kızı olarak dünyaya geldim.
Hı hı.
Bir de bunun üzerine hayata böyle soldan bakınca o zaman çok daha zorlaşıyor. Hele de bir kadın olarak Türkiye'de.
Evet.
Bunun zorluklarını yaşadık Türkiye'de. Yani hala yaşıyor özellikle de kadınlar. Bunun mücadelesini verdiğimiz için de hani ya insan her neredeyse, yani şu an Almanya'da da var sevgili Adem biliyorsun.
Hı hı.
Yani bu ırkçılık, bu ötekileştirilme. Türkiye'de tabii biz bunu daha yoğun yaşadık. Ben oldum olası hep bu giydirilen elbiselerin, hani bizlere giydirilen elbiselerin bizi yansıtmadığını savunurum. Yani hani böyle o elbiselere bakmaktan içindeki insanı göremez olduk.
Hı hı.
Ben bunu hani daha ileri yaşlarda fark ettim. Yani işte Alevidir, Sunnidir, Türktür, Kürttür, Ermenidir falan filan. Hani bir, bir baksana şöyle dünyaya. Bütün savaşlar buralardan çıkıyor.
Tabii.
Yani şu anda günümüzde şu anda işte Gazze'yi biliyoruz değil mi? İsrail, Gazze, işte geçmişte Almanya'da Naziler, işte Yahudiler, Türkiye'de işte Ermeniler, Kürtler.
Hı hı.
İnsanlara sürekli bunlar empoze edilmiş. Yani dinle, şovenizmle, ırkçılıkla. Ama buranın üzerinden birileri nemalandı. Ama insanlar, halklar yok yere birbirini kırdı, birbirini öldürdü, birbirini üzdü. Ya üç günlük dünya denir ya yani. Yani üç günlük dünya, şu kadarcık da midemiz var.
Evet.
Hani neyi paylaşamıyoruz? Ben hep bunun savaşını verdim. Yani ben savaşa karşıyım, silaha karşıyım, sınırlara zaten karşıyım.
Karşısı.
Çünkü bütün bunlar insanların özgürlüğünü, insanların yaşam hakkını sınırlayan şeyler. Sevgiyle dönsün dünya. Ne kadar güzel.
Evet.
Çok da kolay bir şey. Yani savaşmak çok zor bir şey.
Hı hı.
Yani sevgi, sanat, bilmiyorum hani bazen arkadaşlar diyor ya sen çok iyimsersin, çok pozitifsin, işte böyle bir dünya yok. Var yani basitten karmaşaya doğru gitmek lazım. Bizler çocuklarımızı böyle yetiştirirsek, yani her birimiz kendi çocuğumuzu daha okuyarak, daha araştırarak kendi çocuklarımızı hani bize empoze edilen değil de doğru olan, yapmamız gereken hani insani merkezi yetiştirdiğimizde aslında daha yaşanılır, kılınır dünya.
Hı hı. Evet.
Yani kendi çocuklarım açısından bunu söyleyebilirim. Yani onlar gerçekten insan merkezli bakıyorlar hayatlarına.
Hı.
Bütün arkadaşları farklı ülkelerden, farklı görüşlerden, farklı dinlerden, dine inanan var, inanmayan var. Hani ama böyle hepsi çok böyle saf, çok güzel arkadaşlıklar kuruyorlar. İstenilince oluyor yani. Ve daha da güzel oluyor.
Evet. Benim bu söylediklerine şöyle bir katkım var. Kendi formülasyonum şöyle. İnsan seçemediği kimlikleri benimsemek zorunda değil. Yani biz mesela doğduğumuz ülkeyi, ailemizi, akrabalarımızı seçemeyiz. Yani bunları ölümüne savunmak zorunda değiliz. Haklı, haksız, iyi, kötü diye ayırt edebiliriz. Yani vicdan içimizde. Bir de insanları insan diye tanırsak, bu Meryem, bu Joseph, işte onun memleketinden önce ismi ve kişiliği ve kişilik özellikleri üzerinden bakarsak dünya ve yaşam gerçekten çok kolaylaşıyor.
Hı. Ya.
Bu basitliğe indirgememiz lazım. Yoksa direkt aa o Kürt, o Türk, ben onunla konuşmam, asla selam vermem. E zaten baştan kaybediyorsun.
Baştan kaybediyorsun. Bir de demin dedik ya. Şimdi mesela ben diyelim ki Alevi ve Kürt doğdum.
Hı hı.
Tamam mı? Ben bununla gurur duyuyorum. Yani böyle bir şey ben demem. Ben bundan utanıyorum da demem. Anladım? Hani bir şeyci, hani Alevici, İslamcı, yani bir şeyin sonuna cı'yı eklediğin zaman gerçekten orada başlıyor kavgalar. Sen osun.
O zaman
Yani bu çok doğal bir şey. Hani orada doğdun, işte insanların doğduğu yer, ana dili çok doğal bir şeydir. Orada doğmuşsundur. Bundan ne utanırsın ne de onur duyarsın. Herkes başka bir yerde doğmuştur.
aynen.
Bu kadar basit.
Evet.
Bu kadar basit yani. Ama hani bir şeyci olduğun andan itibaren orada başlıyor. Çünkü sen onu artık putlaştırıyorsun, kutsallaştırıyorsun ve ona kimse dokunamıyor.
Tabii. Taraf oluyorsun ve haklı, haklı olsa da haksız olsa savunmak zorunda hissediyorsun.
Heh. Savunmak zorunda kalıyorsun. E, savunduğun zaman işte orada çıkıyor işte. Yani birazcık ne bileyim hani aklı ve vicdanı olan şöyle bir bakar.
Hı hı.
Biraz daha objektif olan insan bunu görebilir yani. Neyin kavgasını veriyorsunuz ya? Hani şu anda bakıyorsunuz her yerde işte biliyorsun işte Dubai'yi biliyorsun. Korkunç geçtiğimiz hafta korkunç fırtınalara maruz kaldı.
Hı hı.
Biz o kadar hoyratça kullanıyoruz ki hayatı. İnsan merkezli, yani her şeyin üstünde görüyoruz.
Hı hı.
Elinde güç olan diğerini eziyor. Ama hani bu arada doğayı da unutmuş oluyoruz. Sosyal varlığız ama insan olarak her şeyin üstünde görüyoruz kendimizi ve her şeye hükmetmeye
Evet. Doğanın bir parçası olduğumuzu unutuyoruz işte.
unutuyoruz ya, unutuyoruz yani şöyle her yerde suni şeyler yaratıyoruz ve sanki bu dünyanın, bu evrenin tek sahibi bizmişiz gibi davranıyoruz ve bu bence en büyük yanlışımız, en büyük hatamız ve nitekim de doğa bir şekilde gelip onun bizden hesabını soruyor.
Hı hı.
Yani ben gerçekten bu doğal felaketlerde tabiri caizse beddua etmiyorum yani. Çünkü diyorum ki yani çok hor kullanıyoruz.
Hı hı.
Ben bu konuda bir çevre dostu olarak tanıyorsundur belki beni.
Hı hı.
Ben her gün giderim yüzümü sürerim yani ağaca, suya.
Hı hı.
Ben doğaya çıkmadığım zaman kendimi o günü eksik hissederim.
Yaşamamış kabul ediyorsun.
Yaşamamış kabul <laughs> ediyorum.
<chuckles>
Öyle yani. Durum budur ya. Bu kadar basit yani. Basit, basit yaşarsak mutlu oluruz.
Evet, evet. Güzel, böyle insani mesajlarımızı verdikten sonra biraz da rotayı Almanya'ya çevirelim. Almanya'da yaşamaktan memnunum diyorsun. Ee, bu memnuniyetleri biraz konuşalım.
Memnunum.
Bunlardan biraz bahsetsene. Mesela nesinden memnunsun, neleri seviyorsun?
Hı.
Sonra tabii olumsuz sevmediğin yanlarına da geliriz.
Yani şöyle, ya ben İstanbul'dayken de güzel yaşıyordum.
Evet.
Yeter ki insan yaşadığı Yani koşulları kendi lehine çevirebilsin.
Ya da yaşadığı yeri sevmeyi öğrenmeli belki.
Sevmeyi öğrensin. Ama Almanya'yı, diyelim ki Almanya'ya gelirsek en çok yani beni, bizi etkileyen saygı, yaşama saygı var. Ben sabahın beşinde işte kepenk sesleriyle uyanmıyorum. Ya da bir kadın olarak işte ormanda çok rahat gezebiliyorum. Sokakta herhangi birisi bir yere tükürdüğü zaman ben ona bir cümle kurabiliyorum gibi. Ama hani bütün bunları Türkiye'de yapmak ne yazık ki çok zor. Yani ben Türkiye'de mesela geçtiğimiz yıllarda bana yeşil yandı şeyden geçiyorum, yaya geçidinden. Şoför bana kız çabuk ol dedi. Dedim ki ne oluyor ya, yani geçiş önceliği bende.
Yani.
Ve arkadaki arabalar kornaya basmaya başladılar.
Tabii tabii.
Ben haksız durumdaydım orada. E, bu beni çok rahatsız ediyor. Herhangi bir şeyde başvurabileceğim bir merci de yok.
Evet.
Var ama yok. Ama ben burada bunu görmüyorum. Hani burada herhangi bir şeyde hala işleyen kurumlar var.
Evet.
Şöyle de bir şey anlaşılmasın, işte biz burada da çok iyiyiz, cennetteyiz değil.
Tabii tabii.
Ama kıyasladığında nispeten daha rahat yaşıyorum.
Ya şimdi biz Türkiye'yi biliyoruz, burayı biliyoruz ya, benim hep söylediğim bir şey var. Burası cennet değil. Ama Türkiye çok kötü olduğu için burası iyi görünüyor.
E, öyle ama. Sonuçta tabii ki sen hani bir kıyaslama yapıyorsun ama açık söyleyeyim, belki çocuklarımız olmasaydı belki yine kendi ülkemde de yaşayabilirdim.
Evet. Hı hı. Evet.
Onu da söyleyeyim ama hani o sorumluluk, anne, ebeveyn olarak hani çocuklarım için burayı ben daha güvenilir buluyorum. Olmasaydı belki bilmiyorum ülkede yaşamaya, orada yaşardım. Çünkü sonuçta insanın kendi dilini, kendi kültürünü daha iyi yaşadığı, daha iyi ifade ettiği bir yerde yaşaması da aslında güzel bir şey. Bunu bak şöyle bir örnekle anlatayım. Geçtiğimiz yılda tramvayda geliyoruz Köln'de. Karşımda da böyle çok tatlı yaşlı bir teyze oturuyordu. Öyle sohbete koyulduk. Sonra dedim ki, aa dedim, e, siz nerede oturuyorsunuz? Çünkü yaklaşıyorduk artık son durağa. İki asırdır dedi. Burada yaşıyoruz biz yani. Ta işte dedeleri falan filan.
Hmm.
Ben buranın, buranın dışında hiçbir yerde yaşamadım. Hep burada yaşadım dedi. Birden bana o kadar güzel geldi ki bu.
Hmm.
Böyle duygulandım. Gözlerim doldu. Şimdi kadın kadına da tabii yansıtmak istemedim yani. İnsanın ait olduğu yerde, yani doğduğu yerde aslında büyümesi, ta hani dedeleri işte ya bütün geçmişinin olduğu bir yerde bilmiyorum hani yaşaması aslında güzel bir duygu. Çünkü her yerde bir anı var. Hani insanın anılarının olması galiba insanı daha çok, nasıl diyeyim, nasıl anlatılır? Sen tamamla, <laughs> duygulandım yine.
<laughs>
Doğduğumuz yerde büyüyemedik. Aslında bu belki insanda bilinçaltımızda bir travmadır.
Evet. Hmm.
Büyüdüğümüz yerde de kalamadık aslında. Hani doğduğum yerde büyümedim, büyüdüğüm yerde de kalamadık.
Hı hı.
Buradayız. Hani burada da ölür müyüz? O da belli değil. Tamam, sınırlara karşıyız ama yine de herhalde insan böyle bir ait olma duygusu hissediyor mu acaba?
Onu hiç kimse bilmiyor.
Hani derinlerde bir yerde var gibi.
Bilmiyorum. Sen bunu söyledin ya, mesela o teyzenin durumu da bana böyle şey gibi geliyor. Yani bir yandan da kendi hapishanesi gibi. Mesela ben Türkiye'de doğduğum şehri terk ettim. Aslında benim ilk göçüm oydu. İstanbul'a geldim. İstanbul için İçerisinde de farklı yerlerde yaşadım ve İstanbul'u çok seviyordum. İstanbul'u çok sevdiğim için taşınmıştım. Sonra orası da böyle beni bir bunaltmaya, sıkmaya başladı. Buraya geldim. Eminim burası da bir gün beni sıkacak, bunaltacak ve ben burada da ömür boyu yaşamak istemiyorum.
Hı hı.
Ben de mesela bunu seviyorum. O anıları her yere dağıtmayı. Mesela şimdi Ankara'ya gidiyorum. Diyorum ki aa bu mahallede de bir anım var. Burada da işte çocukluğum geçti.
Evet.
Şurada lise yıllarım geçti. Aa üniversite yıllarımda buradaydım. Sonra işte gençlik yıllarımda İstanbul'a bakıyorum, bir sürü anım var. Aslında birçok yerde anım var. Bana da bu güzel geliyor şimdi açıkçası.
Bana bana da güzel geliyor. Ben de şimdi yani bunu söylerken mesela biz de hani burada diyorum ya hani böyle çok uzun ha burada öleceğiz. Hani böyle bir şeyim yok yani. Hani bazen eşimle de konuşuyoruz. Zaman zaman başka ülkeler diyoruz ki acaba gidip işte hani Fransa'da mı işte İspanya'da mı kalsak? Başka yerde de yaşayabilirim. O potansiyelim de var.
Tabii.
Hatta diyorum ya bazen diyorum ki sadece sadece ruksakım işte bir sırt çantamızı alalım.
Hı hı.
O ülke senin, bu ülke benim. Gezelim. Böyle bir ruh halimiz de var. Ama onu da yaşıyoruz. Diyorum hani böyle herhalde insanız. Yani iç, içimizde bir sürü şeyi yaşıyoruz.
Var var. Her duygu var insanın içinde.
Her duygu var. Bu, bu da güzel bir şey aslında.
Evet evet.
Yani hani
Bazen onu özlüyorsun, bazen o güzel geliyor, bazen de o kötü geliyor. Yani bu çelişkiler de var bizde.
aynen aynen. Bu çelişkiler var. Yani ben aslında güzel de o. Müzikte de öyleyim.
Hı hı.
Yani her türlü müziği dinleyebilirim. Yani çok seviyorum.
Evet.
Yani sanat müziği, işte oğlum rap yapıyor, rap, klasik müziği. Yani her şey yerine göre. Hani arabada giderken klasik müzik çok severim mesela.
Hı hı.
Yani hani farklı insanlarla konuşmayı çok seviyorum. Farklı kültürleri tanımayı çok seviyorum.
Evet.
Zamanımız ve paramız oldukça başka başka ülkeleri böyle gidip dokunmayı, oranın yani kendim mesela hani mesela Mısır, Mısır çok anlatılırdı mesela.
Nasıl? Hı hı.
Ama hiçbir şey anlatıldığı gibi değil. Çünkü o anlatılanlar hep başkasının yorumu, başkasının hissettiği. Ama insanın gidip kendisinin orada yaşaması, dokunması, koklaması, e, görmesi çok başka bir şey. Ve insana çok katıyor. Yani insanın kendi tecrübeleri bence çok daha mühim.
Tabii.
Hayattaki yani hayata bakış açısından farklı yerleri görmek, farklı tecrübeleri edinmek bana göre insan için bir kazanım.
Tabii.
Daha geniş bakıyorsun. Yani çok daha perspektifin, yani ben kendi adıma söyleyeyim, yani on yıl önceki İpek'le şimdiki arasında dünya kadar fark var yani.
Hı hı. Zaten doğrusu da bu, hani bazı insan övünür ya, ben işte hiç değişmedim, aynıyım ya, işte o <chuckles> o zaten sakıncalı olan oymuş.
Yok, çok değiştim. Çok değiştim.
Gençken o güzel gösteriyor ne kadar idealist falan ama yok öyle değil abi, değişmek gerekir.
Ya tabii ki.
Değişmek derken fırıldaklıktan bahsetmiyorum, gelişimden bahsediyorum, yanlış anlaşılmasın.
Ya tabii hani karakter başka bir şey, ilkelerin olması başka bir şey.
Tabii. Hı hı.
Nedir? İlkesel bakarız, doğruluk, dürüstlük, ahlak.
Evet evet. Onlar zaten sabit olacak onlar.
He, bu ama hani diğer türlü işte kokular değişir, renkler değişir, estetik anlayışın değişir.
Tabii tabii. Hı hı.
Yani atıyorum hep bir yemeği yemek, atıyorum sadece makarnayı severken başka şeyleri sevebilirsin. Gerçi makarna aşkım hep devam ediyor.
Hı hı.
Gece gündüz yerim.
Ben de.
Yani e, görüşlerin değişebilir, hayat.
Hı hı.
Hani mesela ben diyorum ya yirmi yıl önce daha şeydim, höt höt diyelim ya da daha köşeli, daha sivri.
Daha köşeliydik. Gençken evet öyle oluyor insan.
Sonra bakıyorsun bu köşeler gerçekten hani bize bir şey kazandırmadı.
Hı hı.
Süreç içinde görüyorsun insanlığın çıkmaz artık bakıyorsun yani dünya hani öyle, öyle bir hale geldi bir de çok hızlı ilerliyor bence.
Evet, evet.
Çok hızlı ilerliyor. Hani tabii ki ilerleyecek ama biraz bu teknolojiyle beraber çok rahat her şeye ulaşıyoruz.
Hı hı.
Çok fazla tüketiyoruz. Artık bir müziği bile, bir eseri, bir türkü, bir kılamı bitmesini beklemiyoruz. Hemen el elimiz şöyle, şu parmak zaten herhalde bütün herkeste ya boyun ya da parmak ağrıları olacak.
E tabii. Hımm.
Sürekli geçiyoruz.
Evet, evet.
Sebat yok yani. Hani sabretmiyoruz. Çünkü sürekli akıyor, akıyor. Yani ben eleştiriyorum, ben de o şeydeyim yani artık bakıyorsun yani ama biraz insanın kendisini otokontrol uygulaması lazım.
Hı hı.
Her şeyi tüketiyoruz. Müziği, her şeyi, duyguları, dostluğu, aşkı tüketiyoruz yani şu anda her şeyi tüketiyoruz. Ben de dahil yani. Karşı geliyorum da ama hani yine de
E, en azından bilelim değil mi? Yanlış yapıyoruz, yapıyoruz ama yanlış olduğunu biliyoruz yani.
ya ama hani insan kendiyle, aslında insanın en büyük kavgası kendisiyle olmalı.
Tabii kendiyle.
Ben sürekli kendimle çok hesaplaşırım yani. Her yattığımda derler kafamı yastığa her koyduğumda çok düşünürüm. Yani gün içinde yaptığım şeyler, kime ne söylediğim, çok konuşurum ben İpek'le. İyi geliyor o konuşmalar ama en çok da doğayla konuşuyorum. Diyorum biz sana çok çektiriyoruz <laughs> diyorum. Öyle ama genel anlamda memnunum ya. Bir kere geldik dünyaya. En iyi şekilde yaşamaya çalışıyorum. Ama elimizden geleni de yapıyoruz. Yani toplumsal mücadelede, iş yerinde, sokakta, komşulukta ne gerekiyorsa iyi olmak için uğraşıyoruz yani.
Ya da bir haksızlık gördüğünde yine sesini çıkarıyorsun yani.
Asla durmam. Duramam yani. Hani dedim ya, aslında duyarlılık budur. Hani sadece atıyorum bir örgüte, bir derneğe, bir yere bağlılık değildir. Duyarlılık normalde hayata müdahil olmaktır.
Hı hı.
Her nerede isen, Almanya'da mısın, Türkiye'de misin, sokakta mısın, işte misin, yaşama müdahil. Ya tramvayda birisine kötü bir şey yapıldığında ben hemen müdahale ediyorum. Yüksek sesle konuşuyor. Geçen gün birisi böyle bağıra bağıra, hani kendi yetmiyormuş gibi bir de karşıdakinin sesini de duyuyoruz.
Hı hı.
Oradan uygun baktım sürüyor bayağı. Uygun bir dille dedim ki ya ben onu dinlemek zorunda mıyım? O zaman çık dışarı dedi bana bozuk Almancasıyla. Dedim çıkması gereken biri varsa sizsiniz yani dedim. Birini rahatsız ediyorsunuz, diğerlerini rahatsız ediyorsunuz. Uygun dille ama bağırmadan, o da önemli.
Evet.
Sonra gelen durakta gitti. Çünkü başkaları da benimle beraber müdahale etti. Ama budur yani, yaşama müdahil olursak her neredeysek öyle. <laughs>
Peki İpek, şimdi böyle güzel konuştun, insani mesajlarını da verdin. Almanya'daki yaşamından memnun olduğunu söyledin. Peki Almanya özelinde soracak olursam burada sevmediğin şeyler hiç mi yok?
Var canım, olmaz olur mu? O kadar da hani polyanacılık oynamayalım.
Hı.
Evet, bir tek düzelik var. Bunu birçok insan söylüyordur. Aslında o tek düzelik tamam bir hani endüstri ülkesi.
Hı hı.
Onun dışında bence havada. Sonuçta bir Akdeniz ülkesi gibi değil.
Doğru.
Bugün de gördüğümüz gibi işte <laughs> bir güneş açıyor, bir kapıyor falan filan. Yani bu otomatikman insanın ruhunda da belli olumsuzluklara neden oluyor.
Doğru.
Almanya'nın havası tabii ki bizim gibi işte Türkiye'den gelen, işte Akdeniz ülkesinden gelen insanlar için kötü. Yani en olumsuz yanı zorlayıcı, evet.
Zorlayıcı bu evet.
Çünkü biz böyle hani akşam on, on bir, on ikilere kadar işte balkondur, deniz kenarıdır, işte her nerede oturuyorsak çekirdek çıtlayan, <laughs> birasını içen falan filan, sohbet eden, türkülerimizi, ezgilerimizi okuyan insanlardık ve burada öyle bir ortam yok yani.
Hı. Hı. Hı hı.
Çünkü hava durumu buna e, müsait değil.
Hı hı.
Bir de prosedür ülkesi, yani kağıt kürek gerçekten çok fazla. Bir ara biz hatta küçücük bir kafe açtık, Mavi Kafe diye.
Hı hı.
Yani <laughs> burnumuzdan gelen bir küçücük bir kafe, yani her gün yirmi tane kağıt geliyordu.
Hı.
Yani bu, bu prosedür bizim gibi özgür ruhlar için bayağı bir sarsıcı oldu.
Doğru.
Artık bir yıl sonra dedik yok ya bize göre değilmiş dedik yani ve kapattık. Biraz böyle hani hayatı daha özgür yaşamak isteyenler için Almanya aslında çok da iyi bir seçim değil bir, bir yönüyle.
Ben gelince anladım ben.
<laughs>
Türkiye'de çok özgür takılırdım böyle freelance işler yapardım ama burada o çok mümkün olmuyor.
Evet. Çok yok, mümkün değil. Yani çünkü hani bir şey yapıyorsun, arkasından başka bir prosedür geliyor.
Evet.
Hani o seni öyle bir kıskaca koyuyor ki ve sen ona uymak zorundasın.
Hı hı. Seni bir yere kanalize ediyor aslında olay o.
Bir, bir yere kanalize ediyor. Bir de burada da özellikle son yıllarda bayağı bir yani bu, buralara girersek hiç çıkamayız ama hani sağlık sektörü mesela atıyorum diyor ki işte yılda bir kere diş doktoruna gitmek zorundasın.
Hı hı.
Yoksa işte ileride doğacak şeylerden sigorta karşılamayabilir.
Hı hı.
Seni bazı şeylere mecbur kılıyor. Ya ben hasta olmadan niye gideyim ki? Hani budur değil mi?
Hı hı. Ama bu iyi bir şeydi ya şimdi hani dişlerine bakmak lazım.
Yok, hiç tartışmıyorum. Ya tamam ama bak iyi yani her şeyin iyi ya da kötü yanı var.
<laughs> Ama anladım ne demek istediğini. Kesinlikle anladım. Evet.
Hani bir şeye onu getirince onun arkası geliyor.
Şöyle bir şey yok Almanya'da. Arkama yaslanayım, ayaklarımı uzatayım. Öyle bir şey. Seni rahat bırak. İlla bir dürtüyor. O his var evet.
Evet, yani bu o dürtme var. Hele de koronadan sonra bazı şeyler daha çok hissettirilmeden diyeceğim ama yok, bayağı bir hissettirdiler.
Hı. Hı hı.
Koronayı ben de bir milat olarak ele alıyorum.
Hı hı.
Yani korona öncesi ve korona sonrası bir, bir şekillenme hem Almanya'da hem dünyada oldu diye düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü ondan sonra hem ekonomik olarak hem dünyadaki barış, barış diyelim çok gözle görünür şekilde e, bozuldu. Yani bundan sonra özellikle de muhaliflere çok iş düşüyor. Yani böyle lokalden çıkmamız gerekiyor. Artık daha globalleşti evet dünya ama bizim de ezilenler olarak bu globalleşmeyi yakalamamız lazım ve ortak bir barış dili, ortak bir mücadele dili yakalamak zorundayız diye düşünüyorum.
Hı hı.
Hala böyle tarihsel olaylara saplanıp kalıyoruz. Ormanı görmeyip ağacı görüyoruz.
Hı hı.
Bu bana göre süreci yakalamamak oluyor.
Evet.
Ben bu konuda açıkçası kaygılıyım. Yani gelecek adına, çocuklarımız adına kaygılıyım.
Hı hı.
Çünkü çok ciddi hak ihlalleri var. Yani Almanya'da da öyle. O yüzden sağlık, eğitim, bunların üstünde durmamız gerekiyor.
Peki çalışma hayatı nasıl değişiyor sence Almanya'da? Çünkü hep şunu duyarız. Eskiden çok iyiydi. Artık o eski şeyi kalmadı.
Cazibesi kalmadı. Ne gelir anlamında ne işçi hakları anlamında.
Ama öyle mesela üniversite mezunu dahil, hatta mezun oluyorlar, öğretmen oluyorlar ama herhangi bir okulda kontratlı, yani kadrolu işçi olamıyor artık.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Artık kadrolu işçi olmak, herhangi bir yerde kadrolu işçi olmak neredeyse imkansız gibi. Şimdi eğer bir yerde kadrolu işçi değilsen sen bir ev kredisi çekemiyorsun.
Hı hı.
Bir eşya alamıyorsun. Çünkü hemen gittiğin yerde güvence istiyorlar.
Doğru.
Hani sen, senden bir güvence istiyor. Bakalım sen atıyorum beş yıllık, on yıllık, yirmi yıllık kredi istiyorsun da senin işin nerede?
Hı hı.
Şimdi bu olmayınca da insanlar çok ciddi bunalımlar yaşıyor. Çünkü bir güvencesi yok.
Hı hı.
İşçiler anlamda da şöyle bir şey oluyor. O kadrolu işçi olmak için elinden geleni yapıyor ve iş yerlerinde de bir yarış başlıyor. Bunu kendi iş yerimde de görüyorum, başka iş yerlerinde de görüyorum. O Festvertrag, işte o kadrolu işçi olmak için bu sefer bir başkasını ezmek.
Hı hı. İnsanlar birbirinin üstüne basmaya başlıyor diyorsun.
Tabii birbirinin üzerine basmaya başlıyor, kuyusunu kazmaya başlıyor.
Ya da bir kuyusunu kazıyor.
Bu da tabii ki negatif yansıyor. Yani bu, bu son yılların hemen hemen taşeron işçiliği çok fazla var Almanya'da.
Hı hı. Tabii. Bu güvencesizleşme zaten evet.
Mutsuzluğu getiriyor beraberinde.
Bu sermayenin en büyük kozu oluyor işçileri kontrol etmek için.
İstediği gibi kullanıyor, istediği gibi kullanıyor.
Tabii.
Kendi iş yerimde de görüyorum yani bunu. Birçok iş yerinde görüyorum. Yani eskiden, hep eskiden diye başlıyoruz da otuz yıl, kırk yıl çalışıp emekli oluyorlardı. Artık rüya ve bu gerçekten işveren için müthiş bir argüman. Ama burada sendikalara çok görev düşüyor.
Hı hı.
Sendikalar yani sadece işte Freistelle hemen bir koltuk kaptım artık aylığımı rahat alırım. Burada da sarı sendikalaşma var.
Hı hı.
Öyle onu da açıkça söyleyeyim yani bir işçi olarak.
Hı.
Tabii ki nitekim birçok ülkeye göre, belki Türkiye'ye göre iyi bir pozisyon. Özellikle son yıllardaki gerçekten grevler, saygı duyuyorum, gerçekten iyiydi ama olması gerektiği kadar değil diye düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü hala korkunç hak ihlalleri var.
Benim bağlı olduğum şeyler var. Son dönem Türkiye'den göç eden işte doktoruydu, mühendisiydi, avukatıydı. Onların olduğu WhatsApp grupları. Bu mesela tren işçilerinin grevine inanılmaz tepki gösteriyorlardı. Kardeşim ne greviymiş?
Ha.
Zaten bir sürü para alıyorsun. İşte trenler gecikiyor, hizmet de vermiyorsun. İnanılmaz bir grev düşmanlığı vardı. Mesela bu bana çok korkunç bir bilinçsizlik olarak geldi.
Öyle, ben kendi iş yerimde de şahit oldum. Bize şeye gelmişti maaş bordrosu.
Evet.
Aa dedi, ne güzel dedi, maaşlarımız yükselmiş. Hemen akabinde de işte o gün de grev vardı. Geldi dedi ki Allah kahretsin ya, bu grevlerin yüzünden dedi kaç saattir yollarda kaldım.
Hı hı.
Dedim ki hey sen dün seviniyordun değil mi dedim, maaşın yükselmiş diye.
Hı hı.
İşte dedim bu grevlerin sayesinde dedim. Çeneni kapat. Çünkü o kadar kötü bir cümle kullanmıştı ki onu buradan söylemeyeceğim.
Yani.
Dedim çeneni kapat. O grevlerdir dedim seni sevindiren dedim. Sen evinde rahat otururken o insanlar eksi derecelerde gittiler orada haklarımız için üşüdüler, dondular.
Yani. Hı hı.
Çeneni kapat dedim. Sustu. Proletarya, işçi hakları dediğimiz yerde işçiler en başta kendi haklarının farkında değil.
Hı hı.
Bu farkındalığı işte geliştirmek, bunun farkına vardırmak da yine gerçekten işte bu kurumlar, bu örgütlülüklerin, sendikaların görevi. Eskiden mesela kahvelere gidilirdi, iş yerlerine gidilirdi. Ben iş yerimde daha bir sendika görmedim. Yani kendimiz gidip başvuruyoruz.
Hı hı.
Ben kendim bu arada sendikalıyım.
<laughs> Henüz bir sendikalı gelip de hani sendikanın ne kadar önemli bir şey olduğunu, üye yapılması konusunda insanları bilinçlendirme, sendika nedir, ne işe yarar? Böyle bir çalışma ben daha kaç yıllık iş yerimde görmedim.
Peki son olarak söyleyeyim, gelecekten umutlu musun?
Ya tabii ki umutluyum. Yaşam varsa umut her zaman vardır. Ben hiçbir zaman umutsuzluğa düşmedim. Umudunu tükettiysen tükenmişsin demektir ya. İlla ki nefes alıyoruz, sağlıklıyız. Niye umut olmasın? Bak, ya kötüye giden şeyler her zaman var.
Ama az önce kötüye giden şeyleri saydın.
Mesela ben tarih romanları okumayı çok severim.
Hı hı.
Daha yeni bitti elimde. Emile Zola'nın Meyhanesi'ni yıllardır okumak isterim.
Hı hı.
Geçen Türkiye'ye gittiğimde aldım, okudum. Ne kadar zaman işte asır önce yazılmış bir kitap. Bakıyorsun çok daha korkunç bir yaşam var.
Tabii.
Hani biz böyle çok tabii eskiyi konuşuruz, çok iyiydi falan da ama hani bakıyorsun yaşam daha da zor. Köşeli hayat bakışı, köşeli sefillik, acımasızlık çok daha vahim.
Hı.
Ama oradan günümüze gelmişiz. Bugünün de iyi yanı var, kötü yanı var.
Hı hı.
O yüzden ezen, ezilen, iyi, kötü, siyah, beyaz bunlar hep var. Ben işin renkli tarafındayım. Yani renklilik güzel, hayat güzel. Ama mücadele, bununla beraber mücadele etmek. Hani böyle işte ben işten gelince hemen böyle bacak bacak üstüne atıp cipsimi alıp böyle mal mal oturmuyorum <laughs> yani.
Evet. <laughs> Sen şimdi bir dakika. Sen beni mi izliyorsun ya? Ben <laughs>
<laughs> Yani bir şey yapıyorum, tamam mı? Hani ben o yüzden vicdanım rahat.
Evet, evet.
Elimden geleni yapıyorum.
Ben bir şey yapmıyorum. Bak kötü oldum.
Hayatımı da yaşıyorum. <laughs> Bu arada mallardan özür dilerim.
<chuckles>
<laughs> Yani gerçek mallardan. Hayvanları severim.
<chuckles> Ekleyecek bir şey yoksa bugünlük teşekkür ediyorum. Başka videolarda, başka sohbetlerde umarım tekrar görüşürüz. Bu renkli kişiliğini, güzel görünümünü tekrar paylaşırsın. Teşekkür ediyorum geldiğin için.
Seve seve. Seninle olmak çok güzeldi. Programlarını çok büyük bir hayranlıkla izliyorum. Genç yaşına rağmen güzel şeyler görüyorsun. Farkındalık yaratıyorsun. Devam et. Yanındayım.
Peki, çok teşekkür ederim.
Sevgiler.
Çok sağ ol. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.